Allah belalarını versin vereceksin. Ne yaptın Gübra? Ha? Ya sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın? Canımızı okudun. Mutlu musun şimdi? Benden hep seni anlamamı mı bekliyordun Yiğit konusunda. Şimdi sen de beni anla. Ha? Nasıl oluyormuş Sibel? İyi geldi mi terk edilmek? Kübra Yiğit'e Emir'le beni söylediğinde eline ne geçti? <laughs> ne geçti? <laughs> Başın göğe verdi Koşa koşa sana mı geldi? Hani nerede? Bunu nasıl yaptın Kübra ya? Ha? Sen hiç Sibel'e hesap sordun mu? Kızımı babasız bıraktı diye bir gün olsun ona hesap sordun mu da şimdi benle böyle konuşuyorsun? Ya sen? Sen niye sormadın? Durdun durdun sustun da şimdi tam tatile gidecekleri zamanı mı buldun? Ha? Sen niye böyle vicdansızlaştın ya Kübra? Şimdiye kadar ben sustum da ne oldu? Bundan sonra ben tek başıma üzülmeyeceğim anladınız mı? Ben burada kızımla paşamla gibi yaşarken sen oralara gidip yiğitle düğün mü yapacaktın? Yok öyle bir şey. Ay zavallı. Ay zavallı ne olacak şimdi sanıyorsun? Koşa koşa sana mı gelecek sanıyorsun o mercimek aklında sen daha çok beklersin Kübra. Çok. Ne güzel işte birlikte bekleriz artık seninle. Hadi Yiğit'le bana acımadın. Emir'e nasıl kıydın ya? Yiğit nasıl bakacak şimdi Emir'in yüzüne? Emir sana çocuğuna sahip çıktı. Sen ne yaptın? Emir abisinden ettin. Aferin. Çok güzel ediyorsun borcunu Emir'e. Beni başkasına muhtaç eden sizdiniz. Ya bırak ya. Ya sen ne biçim bir insansın ya? Çocuğu da manyak ettiniz ya. <gülüyor> <gülüyor> Alo. Alo, Neriman abla. Söyle Derya. Ya ben Yiğitler'deyim de şimdi, Yiğitler'e gelmen lazım. Yiğit, Emir'le Sibel'in arasında bir şey olduğunu öğrenmiş. Daha doğrusu Kübra yumurtlamış. Yiğit de Sibel'i terk etmiş, çok kötü durumda. Lütfen gelir misin? Lütfen kızına sahip çık ya. Tamam, e, tamam. H hemen geliyorum Derya, tamam. Ay. bu aile. babandan bile senden gördüğü kadar kötülük görmedi Kübra. İnan bana. Defol git evimden. Evinden? Evimden. Evinden öyle mi? Evinden öyle mi? Evinden öyle mi? Güle güle kullan evini. Pislik. Hani ne oluyor ya? Hani neresindesin bu fotoğraf? Neresindesin bu fotoğrafın? Hayatımı çaldın, eline ne geçti mi? Ailem mi oldu? Biz Yiğit'le ayrı olsak da sevgiliyiz anladın mı? Sizin bir değil beş çocuğunuz olsa da yabancısınız. Neden biliyor musun? Çünkü o beni seviyor. Adamın evinden çıkmamak için kardeşiyle evlendi sandı. Benim Yiğit'le ortak noktam ne biliyor musun? Birlikte yaptığımız çocuk. Senin ortak noktan ne? Kardeşi. Senin bu hikayeden çıkışın yok Sibel. Bunu kabullen artık sen. Senden tiksiniyorum anladın mı? Tiksiniyorum senden. Senden tiksiniyorum. Benim hayatımı çaldın, benim aşkımı çaldın. Sana nefret ediyorum ben Kübra. Al bu evden git. Neriman <laughs> Hanım. fena bir şey ya. Sibel'e bak ne hale geldi. Bana sakın bir daha artık onu savunma. Sakın. Bana bak Kübra. Dua çocukluk arkadaşımsın. Yoksa senin gibi işten pazarlıklı birinin ağzını çoktan yırtardım. Ne yapsaydım ya Ha? Yiğit'le Sibel'e mutluluklar mı dileseydim? Ne yapsaydım? <laughs> Zeliha'nın ilaçları nerede ya? Ah şu kibar. İstemiyorum. İstemiyorum. Lütfen alır mısın? Yeter ya. Ben de çok yoruldum. Sen içer misin şunu? Bir kere de laf dinleyin ya. Biraz uyuyacaksın, kendine geleceksin. Bak Elif de uyuyor. Kübra hadi. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>